Bütün çiçeklerini diyorum, bütün çiçekleri getirin buraya. Öğrencilerimi getirin, getirin buraya. Hayaliklerinde açmış çiğdemlere benzer, bütün hem çocuklarını getirin. Kimse bilmez onları geniş obalarda kaybolur kokul kokuları yurdumun sevgili haksız çiçekleri hepinizi hepinizi istiyorum gelin görün beni nasıl örterseniz öleceğim öleceğim örtün dünyanın bütün çiçekleri açıyor açık olabasında açan aşağı çiçekleri bacaba suladığım besleyenlerin. Gönül çiçeklerini gitsin, gitsin. Allah'ın pembe emperyalik adresini, çoban yastığını, peygamber çiçeği de unutmayın. Ama ıslah ve güneş de unutmayın, unutmayın. Hepsi bir anda toplamak istiyorum. Getirin, dünyanın bütün çiçeklerini istiyoruz. Yani bütün çiçeklerini istiyorum. Ben, ben köy öğretmeniyim. Bir bahçem oldum. Ben bir bahçe sunuyorum, gönlümde atamaz dilimden. Ne güller rışkırır çilelerimden. Kandır, hayattır, emek benim güllerim. Korkmadım, korkmuyor bölümden. Siz çiçek getirin. Yalnız çiçek getir. Dünyanın bütün çiçeklerini diyorum. Bahar Polatlı kırlarında açan, rüzgarını koptan ve göçen, görüntüler yaylasında, toroslarda eleşen, kuş obasında, bütün tüm çiçek getirdim, çiçek getirdim, çiçek getirdim, ilk tüm türenin içine Dünyanın bütün çiçekleriydi, en güzellerini saymadım çiçeklerin. Çocuklarım, öğrencilerim istiyor, yalnız ve Seni beni yalnızlık ödeyecek. Yalnızlık ödeyecek. Dünyanın bütün çiçeklerini gör. Ben mesafesiz yaşamayı diliyorum. Ölmemek istiyorum. Yaşamak istiyorum. Yetiştirdiğim bahçe, yanında kalması, tarumar olmasın istiyorum. Her inşaatı olmasın. Beni bilse bilse, çiçekler bile dostlarım. Ne için yaşadığımı, bunları söyledim. Çiçekler dertler benim gizli arzularım, dünyanın, dünyanın bütün çiçekleri gidiyor, okulun dolarım şöktü, altımda kaldım, ama ben, Dünya su değil toprakta, yaz hiçbir şey söyleyemem, sonsuz toprakta, çile çektim, yalnız kaldım ama yaşadım, bilirim bunu bahçeler, bütün yatırım buraya. Dünyanın bütün çiçeklerini getirin.